Valla büyük postane olmasını istiyor. Yoksa bu konteyner biraz zayıf. Şimdi bekliyoruz yani sıra sıra bekliyoruz. Tabii istiyor yani yapsın, yapsın da yapsın diye. Adana nüfusu bayağı var. Yapılması lazım.
Ben Antepliyim ağam. İnan böyle şey ayıptır yani. Eski postane buradan güzeldi. Yani buraya şu arabalar bak gör kaç tane araba var. Bu arabalar duracak, fıstık gibi postane yapın kardeşim. Burası merkez yani. Bankalar burada, çarşı burada. Herkes kendi işini bitirir gider. Yok ağam yok. Ne gitmesi? Bir kuyruk oluyor. Ta 2 saat kuyruk bekliyoruz. Ama postane yapısı bekler miyiz? Şu anda bir kişi çalışıyor. İki kişi. Ama postane kurulduğu zaman 15 kişi çalışır. Doğru mu? Evet. Vallahi kardeş ha gelsin görsünler. Abi bizim yanımıza bir daha kuyruk onlar dursun bakayım. Hele durabilecekler mi?
Tabii ki sokuyor. Daha önce daha iyiydi. Çünkü daha büyüktü. Daha güzel işlemler yapıyorduk. Ama şimdi kısıtlı. Her yere yapıyorlar. İşleri burayı da yapsınlar.
Abi çok kötü tabii ki. Bir Adana'ya yakışır mı bu? Bir düşünsenize. Koskoca bir dördüncü vilayetin büyük postanesi yok. Ne kadar kötü. Halbuki daha güzel, daha güzel şey olabilirdi. Yani yerine daha güzel modelini yapabilir. Bunun yanında misal kargomuz var. Ben kargo veremiyorum mesela, başka yere veriyorum. Yoksa kargolu olsa ben direkt telefon açarım, gelin kargomuzu alınsın. Maalesef o da yok. Keşke de olsa. Ben mesela geleyim boş boş burada sıra bekliyorum. Niye? Bir saat burada bekliyorum. Yarın bir gün yağmur yağacak, çamur olacak. Hiçbir şey yok. Keşke bir düşünsene Adana, koskoca bir Adana yani. Koskoca Adana'da postane yok. Ne kadar kötü bir şey. Lütfen en kısa zamanda yapsınlar burayı ya.